Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç arkadaşlarıyla birlikte evinde çok güzel e, zaman geçirmişler. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç e, arkadaşları gittikten sonra e, fotoğrafını paylaşmış ve her şey çok güzel, e, çok eğlendik, eğlenceli anlar yaşandı demiş. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç'in paylaştığı fotoğrafta arka e, fonda, yani arkadan e, bir kız e, görünmüş. Yani e, izleyiciler öyle söylemişler. Bu videoda e, kız gördüklerini söylemişler. Sonra ise video silinmiş demişler. Bu haberin doğruluğuysa tartışılır bir e, vaziyette. Size de e, bu haberin doğruluğu hakkında yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.